Merhabalar, ben Rabia Zamur Tuncer, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünde öğretim elemanıyım. Ee, sizler gibi lise öğrenimim sırasında ben de iletişim okumaya karar verdim. Ee, on beş yaşında Aydın Doğan İletişim Meslek Lisesi'ne yerleştirildim. Bizim dönemimizdeki adı buydu. Ee, ve ardından lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimimde iletişim çalışmaları üzerine öğrenim gördüm. üç yıl Hürriyet Gazetesi'nde sektörel anlamda bir tecrübem oldu ve daha sonrasında mesleki hayatımı akademik olarak devam etme kararı aldım. Aydın Doğan İletişim'in, e, iletişim mesleğinin en iyi şekilde temellendiği bir yer olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hem sektörel anlamda hem de akademik kari-, anlamdaki kariyerimdeki en büyük kazanımlara Aydın Doğan'ın kapısından içeri girince eriştim. Mesleki yaşamımın en özel ve en kıymetli yılları aslında burada geçti. İçinde bulunduğumuz alan iletişim disiplinler arası bir alan. Sizlere geniş bir çalışma alanı tanıyacak bir alan. Dolayısıyla bu alanda kendinizi var etmenin en doğru anahtarı da bence doğru yerde olmak. Ve bu mesleği isteyen sizler de şu anda emin olun doğru yerdesiniz. Ee, ben bu video aracılığıyla tüm hocalarıma saygılarımı sunuyorum ve siz sevgili öğrencilerimizi ileride İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde görmeyi arzu ediyorum. Herkese selamlar, saygılar.